Hadi gelin atomları birer Lego parçası gibi kullanarak geleceğin malzemelerini tasarladığımız o inanılmaz dünyaya, yani nanomimarlığa bir yolculuk yapalım. Bu yolculukta kimyasal reaksiyonları baştan aşağı değiştirebilecek o mükemmel katalizörü nasıl inşa edebileceğimizi hep birlikte göreceğiz. Bu hepimizin aklındaki o büyük sorulardan biri. Peki ya cevap? Şaşırtıcı bir şekilde saç telinizden binlerce kat daha küçük bir dünyada, yani atomik düzeyde tasarlanmış makinelerde yatıyorsa? Ve işte karşınızda hikayemizin kahramanı, dallanmış nanoparçacık. Kendisi kimyasal reaksiyonları çok daha verimli hale getirmek için özel olarak tasarlanmış bir araç. Şimdi buradaki asıl mesele şu. Platin gibi hem çok değerli hem de çok nadir bulunan metalleri olabildiğince az kullanırken katalizörlerin verimini en üst seviyeye çıkarmak. Yani kısacası azla daha çoğunu başarmak. Şöyle bir hatırlayalım isterseniz. Katalizörler neydi? Onlar bir reaksiyonun çok daha hızlı gerçekleşmesini sağlayan gizli yardımcılardır. Reaksiyona girerler, işlerini hallederler ve sanki hiçbir şey olmamış gibi hiç değişmeden çıkarlar. Bakın, solda basit bir küp var. Sağda ise çok daha karmaşık, girintili çıkıntılı bir yapı. Tıpkı bir ağacın yaprakları ya da bir arabanın radyatörü gibi düşünün, yüzey alanı ne kadar fazlaysa reaksiyonların gerçekleşebileceği o kadar çok yer olur. İşte nanomimarideki hedef de tam olarak bu. En ufacık hacimde en fazla yüzey alanını yaratmak. Peki, şimdi gelelim bu nanoparçacıkların o benzersiz şekline. Yani ilk kilit tasarım prensibimize. Neden dallar bu kadar önemli? Şöyle bir hayal edin, düz, pürüzsüz bir gülle dallı budaklı bir ağacı karşılaştırıyoruz. Hangisinin yüzeyine daha çok yağmur damlası değer? E tabii ki ağacın. İşte nano parçacıklar için de aynı mantık geçerli. Bu dallar reaksiyonların gerçekleşmesi için çok ama çok daha fazla aktif yüzey alanı sunuyor. Şimdi e, aklınıza hemen şu geliyor değil mi? E tamam o zaman ne kadar çok dal varsa o kadar iyidir. Mantıklı. Ama bilimde işler her zaman bu kadar basit olmayabiliyor. Özellikle de bazı reaksiyonlarda bu varsayım bizi yanıltabilir. İşte işin ilginç kısmı da tam burada başlıyor. Mesela temiz hidrojen yakıtı üretmek gibi gaz çıkaran işlemlerde o çok sayıda dal bir anda dezavantaja dönüşebiliyor. Neden mi? Çünkü oluşan gaz kabarcıkları bu sık dalların arasına sıkışıp kalıyor ve katalizörün çalışmasını resmen tıkıyor. Yani daha az dala sahip, daha ferah bir yapı aslında çok daha verimli olabiliyor. Sonuçlar gerçekten çarpıcı. Yapılan çalışmalara göre iki ila üç dala sahip rutenyum nanoparçacıkları beş dala sahip olanlara kıyasla tam iki nokta altı kat daha aktifmiş. Bu ne demek biliyor musunuz? Daha az metalle çok daha fazla iş yapabileceğimiz anlamına geliyor. İşte akıllı tasarımın gücü tam olarak bu. Şimdi işi bir adım daha ileri taşıyoruz.
Mesele sadece dalların şekli değil, o dalların üzerindeki atomların nasıl dizildiği de inanılmaz derecede önemli. Bu fasetleri her biri farklı bir iş için özelleşmiş atomik çalışma tezgahları gibi düşünebilirsiniz. Yüksek indeksli olanlar reaksiyonu gaza basıp hızlandırırken düşük indeksli olanlar katalizörün ömrünü uzatıyor, onu daha dayanıklı kılıyor. Sonuçlar mı? Akıl almaz bir dayanıklılık artışı. Doğru fasetlerle tasarlanan bu dallanmış yapılar diğerlerine göre tam kırk kat daha dayanıklı hale gelmiş ve binden fazla kullanım döngüsü boyunca aktif kalmayı başarmışlar. Bu uzun ömürlü ve verimli teknolojiler için gerçekten hayati bir gelişme. Sırada üçüncü ve belki de en havalı tasarım hamlemiz var. Güçlü, çift işlevli katalitik bölgeleri oluşturmak için oyuna ikinci bir metal dahil etmek. Bilim insanlarının ulaştığı hassasiyet seviyesi gerçekten inanılmaz. Düşünsenize, bir metalin dalları üzerine başka bir metalden sadece minik adacıklar yerleştirmekle kalmıyorlar, o metali alıp tek tek atomlar halinde yüzeye serpiştirebiliyorlar. Bu atomik kontrol bize her bir atomun tam olarak istediğimiz işi yapmasını sağlama gücü veriyor. Bu takım çalışması sayesinde ne oluyor biliyor musunuz? Hidrojen üretimi için suyu ayırmak gibi çok karmaşık kimyasal problemleri çözebiliyoruz. Mesela bir metal suyu ayrıştırmaya yardım ederken diğeri hidrojenin oluşumunu kolaylaştırıyor. Tam bir rüya takım. Burası gerçekten çok dikkat çekici bir süreç. Nanoparçacık ısıtıldığında iki metal arasındaki o güçlü çekim kuvveti adacığı oluşturan atomların yüzeye yayılmasını sağlıyor. Sanki bir metal diğeri üzerinde eriyip tek atomluk bir katman halinde dağılıyor gibi. İşte bu sayede de olabilecek en verimli katalitik yüzey elde edilmiş oluyor. İşte bu çok kilit bir soruna bulunan dahiyane bir çözümü anlatıyor. Metanol yakıt hücrelerinde karbon monoksit birikmesi reaksiyonunu durduran bir tür pas gibidir ve bu çok büyük bir sorundur. Ama rutenyum üzerindeki bu tekil platin atomları bu paslanmaya karşı inanılmaz dirençli. Neden? Çünkü platinin etrafındaki rutenyum atomları bir temizlik ekibi gibi çalışarak karbon monoksiti sürekli olarak temizliyor ve platinin işini yapmaya devam etmesini sağlıyor. İyi, güzel, her şey harika ama bu kadar karmaşık nano mimariler nasıl oluyor da üretilebiliyor? Gelin şimdi bu akıllıca sentez stratejisine odaklanalım. Bu karmaşık yapıların sırrı kübik, çekirdek heksagonal dal adını verdikleri bir büyüme mekanizmasında saklı. Aslında her şey farklı kristal şekillerine sahip iki metalin çok akıllıca bir araya getirilmesine dayanıyor. Aslında bu karmaşık süreci üç basit adımda özetleyebiliriz. Önce küp şeklinde bir çekirdek, yani bir tohum oluşturuluyor. Sonra dalı oluşturacak olan ikinci metal yavaşça ortama ekleniyor. Ve bu ikinci metal o kübik çekirdeğin yüzeylerinden hegzagonal yani altıgen prizma şeklinde dallar olarak büyüyor. Kısaca toparlayacak olursak, mükemmel katalizörü tasarlamak için bir nano mimarın alet çantasında dört tane çok güçlü araç var. Dalların sayısını ve şeklini kontrol etmek, yüzeydeki atomik yapıyı bir heykeltıraş gibi işlemek, farklı metallerle güçlü takımlar kurmak Ve son olarak tüm bunları hassas bir üretim yöntemiyle bir araya getirmek. Bu teknoloji sadece enerjide devrim yaratmakla kalmayacak. Bir düşünün, kendi kendini temizleyen yüzeyler, çok daha etkili ilaçlar, hayal bile edemeyeceğimiz hızlarda çalışan bilgisayar çipleri. Atom seviyesinde bir şeyler inşa etme yeteneğimiz geliştikçe çözebileceğimiz sorunların sınırı da yalnızca bizim hayal gücümüz olacak.